Bilmeni isterim Cennet Hanım. Bu işte benim günahım, kusurum yoktur. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum Kadriye abla, biliyorum. Suçun, kabahatin en büyüğü benim. İşin başında gitmeyecektim abla sahaya. Al kızı, kız senindir demeyecektim. Ayaklarım kırılaydı da gitmeyeydim. Ayaklarım kırılaydı.
Oldu biter Cennet Hanım, oldu.
İçim yanıyor Kadriye abla. İçim yanıyor. Hayata bir şey olursa ben yaşayamam. Yaşayamam.
Daha Bekir'imin yolunu izini bulamadık. Allah bizi büyük bir imtihandan geçiyor İsmail. Sonu selamettir.
O böyle olmadı baba. Tam sevindik derken sevincimiz kursağımızda kaldı.
Bak, hayat kendini önce atmak istedi. Sonra asmak istedi. Şimdi de acısını küllendirip dönecek. Bu sırra kadem basmanın sonunda hayat yeniden hayata dönecek.
Ya baba, Allah seversen bana teselli verme. Bak, o benim Bekir'im gibi cevval değil ki. Bir kız çocuğu İstanbul'da tek başına ne yapar? Hangi eve gider? Hangi sokakta kalır? Bir başına bebesiyle. Of Allah'ım, Allah canımı alsa da kurtulsam diyorum.
Ya tövbe!
Siz bırakın gösterdiğiniz gibi yaparım ben.
Ne olacak canım? Elime mi yapışır? Birlikte parlatıyoruz işte.
Bunlar da çok güzelmiş.
Damgalı bunlar. Çok kıymetli. Ama hanımefendi için manevi değeri daha da kıymetli. Siz beni dinlemiyorsunuz.
Yok, dinliyorum.
Bakın ne diyeceğim. Siz birer kahve yapın, oturup konuşalım. Ne demişler? Derdini söylemeyen derman bulamaz.
Kahveyi ben size yapayım. Benim söyleyecek derdim yok çünkü.
Var Kudret Hanım. Var.
Varsa da sizin dediğiniz gibi dersem müsaade buyurun söylemeyeyim.